Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Oturabilirsiniz.
Sağ ol.
Bugün çocuklar İngilizce dersinde renkleri öğreteceğim sizlere. Şimdi ilk başta bir yoklama listesi. Aa, yoklama listesi yok. Sevgi, hemen yoklama listesini alıp gelir misin öğretmenler odasına? Bugün kızımı da getirdim. Kızım sen oyna hadi burada. Al bunu.
Renkleri mi öğreneceğiz öğretmenim?
Evet. Hemen yoklamayı alalım. Oturabilirsiniz. Ela.
Burada.
İlkay.
Burada.
Neyse Ali.
Burada.
Mehmet.
Burada.
Ahmet.
Burada.
Sevgi.
Burada.
Osman.
Burada.
Kızım neden ses çıkarıyorsun? Osman yok burada. Ayşe.
Burada.
Bugün Osman yokmuş. Neyse ailesini ararız bugün. Bakarız bakarız. Bakarız bakarız. Çocuklar şimdi renkleri öğreteceğiz. Tahtayı unuttum. Çocuklar şimdi sizlere anlatacağım. Bugün tahtamız gelmemiş. O yüzden ben size söyleyeceğim. Pink hangi renktir?
Pembe.
Ama parmak kaldırıyoruz. Evet Ela.
Pink e, pembedir öğretmenim.
Aferin. Sana bir tane yıldız veriyoruz. Peki orange. Evet Sevgi.
Hmm, turuncu.
Aferin. Sizin ikinize de bir yıldız. Şimdi Ali kalk bakalım. Ee, green hangi renktir?
Yeşil öğretmenim.
Aferin. Bir yıldız da sana. Şimdi İlkay. İlkay sana hangi rengi vereyim? Yellow.
Sarı.
Aferin. Hmm, bir dakika. Birisi arıyor. Hemen bakalım. Çocuklar sessiz olun, bir görüşmem var galiba.
İlkay, İlkay kalemini verir misin bana?
Alo. Tamam müdürüm, gelebilirsiniz. Tamam.
Kalem kalem.
Ben sizinle bir görüşecektim zaten.
Ya moru da ver, moru da ver İlkay.
Sessiz olun çocuklar. Tamam.
İlkay pembeyi de ver.
Tamam, gelebilirsiniz siz. Tamam. Çocuklar müdür gelecek. Hemen ben müdürün yanına uğrayıp geliyorum.
Pembe.
Çocuklar.
Merhaba öğretmenim.
Tamam, şimdi sizlere bir sözlü yapacağım. Herkesi bir dinleyeceğim. Sorular soracağım matematikten. Bilemeyene bir eksi vereceğim. Ya da ailelerini arayacağım. Bunlar ders çalışmıyor falan filan diyeceğim. Şimdi soracağım sizlere.
Hangi dersten soracaksınız Fitnat Hocam?
Matematik.
Hmm, kolay.
Tamam. beş artı üç.
beş artı üç, e, dokuz eder.
Eksi.
Mehmet.
Mehmet eksi. Aileni arayacağım. Niye yanlış söyledin? Otur bakalım. Sana farklı soracağım. Hmm. dokuz artı iki. dokuz aklında.
Tuttum.
iki de ekle.
On, on bir.
Aferin. Sana bir artı. Mehmet, aileni araman lazım.
Alkış sana İlkay.
Hı, tamam. Çocuklar bu kadardı. Ben çıkıyorum.
Hoşçakalın.
Öğretmenim nerede acaba? İlkay. Teneffüste kantine gidelim mi?
Çocuklar konuşmadınız değil mi? Müdür hangi soruları sordu sizlere?
Matematikten soru sordu öğretmenim.
Kim bildi, kim bilemedi?
Mehmet bilemedi.
Ben bildim.
<laughs>
Ben bildim.
Mehmet. Galiba ailen aranacak.
Ben bildim.
İlkay bildi öğretmenim, Mehmet bilemedi.
Aferin. Aferin sizlere. Kızım oraları dağıtma.
İlkay.
Aferin size. Aa, çocuklar zil çaldı. Çıkabilirsiniz.
Kantine gidelim mi?
Evet.
Ben bir gidip geleyim çocuklar. Hemen. Başkan da sevgi olsun.
Öğretmenim. Öğretmenim su içebilir miyim?
Kadın teneffüsteyiz şu an.
Çok güzel.
Teneffüs bitti. Arkadaşlar oturun bence. Hayır, hayır. Ali, ses çıkarma. Bak öğretmene söylerim seni. Söyleyemezsin ki beni öğretmene.
Sessiz olun bakalım, ben geldim. Kızım sen hadi git arkadaşlarınla oyna. Çocuklar, dersimiz hangi ders olsun? Resim olsun mu?
Olur öğretmenim.
Tamam.
Boyama yapalım bence.
Kalemlerinizi, kalemlerinizi biz bir, birbirlerinizle kullanabilirsiniz. Paylaşın.
Öğretmenim bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Benim bir tane etkinlik defterim var. Bundaki soruları cevaplayalım mı?
Olur.
Bende de var onlardan.
Siz buradan soruları sorun. Biz de görsellere göre cevap verelim, olur mu?
Olur.
Öğretmenim burada.
İlkay bunu götürebilir misin?
Artı eksi yapalım mı?
Evet, yapalım. İlkay bunu
Bak burada da var öğretmenim.
Tamam.
götürebilir misin?
Ver bakalım.
Su içebilir miyim öğretmenim?
Teşekkürler Ela. Efendim?
Su içebilir miyim?
İçebilirsiniz. Tak çocuklar. Hmm, tamam buldum ben. Burada galiba farklı olanı işaretliyoruz değil mi?
Bence doğru olanı farklı olanı işaretliyoruz öğretmenim.
Olabilir. Ama başka bir şey, bu biraz kolaymış değil mi çocuklar?
Evet.
Gir. Çık. Tamam, bunu yapalım o zaman. Neredeydi o? Ya da burada farklı olanı da bulabiliriz. Değil mi?
Olabilir.
Hı, tamamdır. Şimdi çocuklar, sizin kaleminiz var mı?
Benim var öğretmenim.
Tamam.
Benim var öğretmenim.
Tamam.
Her, öğretmenim hangisini alayım?
Vermenize gerek yok.
Öğretmenim ben verebilir miyim? Öğretmenim, öğretmenim.
Benim var kalemim. <laughs> Şimdi burada bir tane farklı olanı bulacaksın. Siyah alsan iyi olur. Bir tane farklı olanı bul.
Ben de bulabilir miyim öğretmenim?
Evet, herkes bulacak.
Buldum öğretmenim.
Bul bakalım.
Burada tavuk var, burada yok.
İşaretle o zaman. İlkay'a bir ar. Yok, pardon, sevgi. Bir yıldız. Şimdi sıra geldi Ela'ya. Ela bul bakalım farklı olanı. Onlar yapıldı.
Arkadaşlar kanalımıza abone, ol- abone olup like atmazsanız bu videoya bin like gelmezse Ela bu soruyu bulamayacak.
Öğretmenim burada bir tane civciv var. Burada var. Burada yok.
Aferin. Şimdi Ela'ya da bir yıldız.
Ela'ya alkış.
Şimdi Ali'de. Ali hangisini çözmek istiyorsun?
Öğretmenim ee, bir tane ördek var. Burada. Burada da bir tane ördek yok.
Aferin. Şimdi arkadaşlar buradakileri buldular. Onlara birer yıldızını vereceğiz.
Ben bildim İlkay, sen bilebildin mi?
Bildim.
Ayşe kızım sana da soralım.
İlkay bilemedi ki öğretmenim.
Ne?
Bilemedi İlkay.
Bildi.
Hayır bildim.
Her şeyi de biliyor şu kız ya.
Çalışkan işte. Ayşe'cim bul bakalım bir tane.
Öğretmenim bulamıyorum ki ya.
Hmm, ben sana yardım edeyim.
Benim gözlerimde gözlük var ya, göremiyorum çok.
Hmm, ben sana biraz yardım edeyim. Bakalım bakalım ben de bulmaya çalışayım. Bak burada bir tane ağaç var. Burada ağaç yok. Burada olanlar.
Evet, ağacı gördüm.
Aferin. Şimdi sana da bir ne vereyim? Artı vereyim değil mi?
Ayşe de buldu.
Tamam. Arkadaşlar sözlüğü kaldırmadıklarım biraz şanslı. Ama yarın da yapacağız. Dünkü dediğim gibi bugün de yaptık. Şimdi siz resminize devam edebilirsiniz.
Ali, kalemini verir misin bana? Ya sen de hiç kalem getirmiyorsun ya.
Çocuklar.
Of ya of. Hep benden istiyorsun ya.
Ben vereyim.
Ela böyle olmaz ki ya.
Ben vereyim.
Hep benden istiyorsun. Seni annene söyleyeceğim.
İstersen ben verebilirim.
Çocuklar dövüşmeyin, paylaşmanız gerekiyor. Bazı arkadaşlarınız unutmuş ve
Ama
İstersen
getir.
öğretmenim durmadan benden istiyor ya.
Olabilir Ali, bağırma. Paylaşmak güzel bir şeydir.
ben verebilirim.
Sinirlendiriyor beni ya.
Ben verebilirim Ela.
Çocuklar ben öğretmenler odamdan kupamı alıp geleceğim.
Teşekkür ederim Ela. İlkay. Öğretmenin kızı da çok tatlı değil mi? <laughs> Şu sevgi de ne kadar nazik. Sen ne çiziyorsun resim?
Ben de
Aldım çocuklar.
burayı.
Hmm,
Tamam boyamayı.
Unicorn.
Bak burayı ben evde yapmıştım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ali seslendi. Zaten başrolümüz de Ali.
Ben ben burada şey evimizde yapmıştık, yarım kaldı.
Hmm.
Bak bir tane daha var.
Öğretmenim, ben bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin Ali.
Ben bir tane hikaye okumak istiyorum, olur mu? Çok kısa zaten.
Olur, okuyabilirsin.
Tamam. Hangisini okusam?
Hızlı ol.
Ee, bir düşüneyim öğretmenim ya.
Tamam, düşün.
Kurşun askeri okuyayım mı öğretmenim?
Olur.
Tamam.
Okumana not vereyim mi?
Olur. Kurşun asker. Yaşlı oyuncakçı o gün elindeki olta kurşunu ile kurşun, kurşun askerler yapmaya karar vermişti. Hiç birkaç tane yaptıktan sonra eldeki kurşun bitmişti. Bu yüzden son asker tek bacaklı kalmıştı. Güzel bir kutuya konan kurşun askerler kendilerini bir doğum günü partisinde bulmuşlardı. Bir süre sonra bütün hediyeler açılmıştı. Bütün kurşun asker ilk önce az ilerideki balerinle tanıştı. Çok güzeldi balerin. Karttaki ama o da kurşun asker gibi tek bacağı üzerinde duruyordu. İşte bu bile yeterliydi ona aşık olmak için. Bütün gece gök gözünü ondan ayıramadı kurşun asker. Gece yarısı olduğunda odadaki tüm oyuncaklar birden canlanmıştı. Bir gürültü ve eğlence fırtınası kopuyordu şimdi. Herkes oradan oraya koşuşturuyordu. Hareketsiz duran kurşun asker ile balerindi. Birden nereden geldiği belli olmayan bir cin çıkmıştı ortaya. Oo, ben cinlerden çok korkarım öğretmenim. Öğretmenim cinlerden ben çok korkarım. Bütün oyuncaklar kaçıştılar oradan oraya. Küçük kurşun askerin kaçmasını kızdırmıştı cini. Oo. Demek bana aldırmıyorsun ha dedi cin sinirle. O zaman başına geleceklere razı olmalısın. Ha ha dedi.
Ali yeterli, çok uykum geldi. Ali çok uykum geldi, yeterli.
Cin geldiği gibi yok olmuştu öğretmenim. O zaman bundan sonrasını da sonra okuyayım olur mu?
Olur olur. Daha sonra da uyuruz.
Tamam.
Ay ne çok uykum geldi. Çocuklar, okul bitti, çıkabilirsiniz. Ay ne okul bitmesi, bir zil daha vardı. Şaşırmışım. Tamam, çıkabilirsiniz. Kantine gitmek isteyen varsa bana da bir simit alabilir mi?
Masayı tek yere
Sevgi, bana simit alabilir misin?
Tamam öğretmenim.
Ee, tamam öğretmenim.
Geç bakalım. Hemen. Kantine yazdır, sonra ben öderim. Hadi getir, gel.
Onu öğretmenim.
Ay vallahi bayağı acıkmışım. Teşekkür ederim.
Hadi.
Ay.
Kızım bizim masamızı dağıtmış.
Çocuklar zil çaldı.
Benimkini de boyamış.
Öğretmenim şimdiki dersimiz ne olacak?
Şimdiki dersimiz...
He.
Bilmem ki.
Resim olsun öğretmenim.
Boş.
Boş geçsin.
Yaşasın! Boş geçecek. Yaşasın öğretmenim, boş geçecek dersimiz.
Ali, sen dersleri sevmiyor musun yoksa?
Anne.
Hayır öğretmenim, sadece boş dersleri seviyorum ben.
Bekle sen. İstersen derslerde seni dışarı atayım.
Hayır öğretmenim ya. Sadece boş dersleri seviyorum ben.
Ben
Bir de kitap okumayı çok seviyorum. İsterseniz devam edeyim mi?
çok seviyorum.
Bence devam etmeli. Yarın olabilir.
Öğretmenim, ben ödev yapmayı çok seviyorum.
Tamam o zaman etkinlik yapın. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben biraz kestireceğim.
Ben resim yapacağım.
Kestirmek isteyenler de kestirebilir.
Tamam öğretmenim, benim uykum gelmişti zaten. Birazcık uyuyayım burada.
Ali kalk. Ali horlama.
Aa!
Ali kalk Ali. Horlama.
Hocam ben horlamadan uyuyamam ki ya.
Ali kalk.
Sorma.
Ali rahatsız oluyoruz, hadi kalk.
Tamam öğretmenim ya.
Hadi götür kalemlerini götür.
Of. Mehmet, Mehmet. Efendim. Neden konuşmuyorsun hiç? Konuşmak istemiyorum.
Aa.
Uykum var.
Ay çocuklar, bayağı da benim uykum var ama.
Öğretmenim su içebilir miyim?
Hayır. Derste bir yere gitmek yok. Zil çaldı, gidebilirsiniz. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Öğretmenim abone olun.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bin like gelmesi lazım.
Hoşçakalın.